Ankara'da Yakacık mevkinin zirve noktalarında yaklaşık 1150 rakımlı yerde Kırandağı Parkı'ndayız. Bir orman çalışması yapılmış burada. Biraz zamana ihtiyacı var. Bol miktarda çam dikilmiş ama henüz yeterli büyüklükte değil. Güzel tarafı rakımı oldukça yüksek olduğu için Ankara'nın en yüksek noktalarından birisi. Temiz hava almaya ve kısmi bir şehir manzarası seyretmeye uygun bir alan. Burada yerleşim de var. Birkaç bin nüfuslu apartman daireleri, yarı villa konseptinde yapılmış. Belediye otobüsleri, dolmuşların dahi çalıştığı, ulaşımı kolay bir yer. Sırtları artık her şeyin, yerleşimin bittiği, kırsal alanın başladığı yer. Sunulan imkanlar da güzel burada. Mesela çocuk parkı. Devamında spor aletleri. Parkın yanında da çoluk çocuğu gözetleyebilecek bir alanda kamelyası mevcut. Tavsiye ederiz.